Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rockstar Games'in oluşturmuş olduğu bir oyun oynayacağız. Bu da GTA oyunu. Sıradan bir oyun. Ben bu videoyu bile güzel bir şekilde olacağına eminim. Yani güzel bir GTA oyunu geliyor. Vice'den sonra ilk defa bu oyunu ben oynayacağım GTA olarak. Şimdi arkadaşlar biz oyuna devam ediyoruz. Şu an ara sahnedeyiz. İsterseniz açıklama kısmı ara sahnelere geçmeyebilirim. Çünkü ben de sizinle birlikte ilk defa oynayacağım bu oyunu. Ben şu an ara sahnelere geçiyorum.
Hey, so there he is, huh?
Hey.
<laughs> So listen, Tony.
Şimdi ara sahneleri ben kolayca geçtim arkadaşlar. Bu oyunun linkini de açıklama kısmına ekleyeceğim. Siz de indirip oynayabilirsiniz.
We got you a nice little place to stay, Tony.
Tamamen ücretsiz bir oyundur. Şimdi biz buradan arabaya biniyoruz. Burada diyor ki nasıl ilerlemek istersin? Ortadaki <laughs> ortadaki tuşlara tıkladık. Oradan istediğiniz tuşu seçebilirsiniz. Yani Vice City'ye göre kontrolleri çok zor. Yani Vice City'ye göre bir şey değil, pek iyi değil. Şöyle yapalım. Vice City'ye göre trafik de yani kötü ya, baksana. Buna göre trafik güzel. Hiç kırmızı ışık bilmeyen yok. Yani Vice City'de kırmızı ışık bilmeyene var. Yani görüyorsun Vice City'de. Selamünaleyküm. Orta arabayı. Evet.
This is it, Tony. Home sweet home. Beautiful, ain't she?
Bize burada bir şeyler söylüyor ama.
This shithole is supposed to be my home?
Oh, I think it's very you. Now you're disrespecting old Vincenzo. Now, tough guy, get your ass up.
Bu arada arkadaşlar 148 aboneye sahibiz. Hemen abone olmayan varsa videoda ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilir. Bir beğeni, bir yorum beni cidden çok mutlu eder. Daha fazla böyle içerikler gelecek, emin olabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar sadece video izleyenler için bak, abone oluyorsunuz, videoları izlemiyorsunuz. Videoyu izleyenler için ben söylüyorum. Arkadaşlar sizce biz 1 milyon abone olabilir miyiz? Bakın hedefim 1 milyon. Olabilir miyiz? Bence oluruz. Herkes abone olmayan varsa bir abone olursa 100 milyon olabiliriz. Nasıl sigom ama güzel oldum ya. Şöyle takım elbiseyi çektik. Tam bir Polat Alemdar. Memati Baş oldum. Memati Baş. Bir abone olursanız sevinirim arkadaşlar.
Vice'deki gibi garajımız açılıyor. Burası bizim evimiz sanırım. Ya nasıl bir ev bu ya? Issız bir yerde ev değişik. Bu adam da arabadan hiç inmiyor.
Now take me to my place.
Özür dilerim dostum, biraz bekledim. Değişik. Geri de <laughs> değişik ya. Geri geçemiyoruz mu ya? Bu nasıl bir müzik? Geri geçmek için şu. Neyse Allah'tan kapandı ya. Geri başladı. Bakalım bir görev daha yapacağız. Abi şehir çok kötü ya. Bak bak bak. İnsan edecek. Bak bak bak. <laughs> Ben biliyordum ya. Vice'de göre arabalar da baya yavaş. Şu an benim kullandığım araba herhalde <laughs> oyunun en hızlı arabaları ya. Baksana şuna. Çok yavaş ya.
Hey now.
Çok yavaş. Değişik değişik müzik şey de var. Selamünaleyküm. Önden biraz. Hop şöyle. Allah. Pardon dostum. Burada da dorseler var. Ama tır yok. Şöyle varmış bak. Oo Galatasaray. Şu an. Dostum çok yavaş ilerliyorsun ya. Dibine oldu.
Hello, I have shopping to do.
Şöyle geldik.
Hey, money. Me. Over here.
Tony.
So from now on, you work for me. So I better see you back here real soon.
Bizim adam arabadan indi. Şoför 100 dolar. Başka bir araba mı var? Sen motoru kardeşim. <laughs>
I won't guarantee
Şöyle müzik dur, motor şurada kalsın.
Would you hold?
Şöyle.
Oh, need a man.
Yavaş yavaş ilerliyor ya.
Guy with kids.
Bu arada arkadaşlar San Andreas'ta çekeceğim.
We got a dealer working on North Chinatown patch.
Bunu unutmayın. San Andreas benden isteyenler var.
The lazy bastard ain't brought any cash in days.
San Andreas videoları da çekeceğim.
Maybe he needs some encouragement to get on.
Şimdi ben şu ara sahneleri geçeyim. Ara sahneleri sevmiyorum. Ama siz derseniz ki Kobra abi lütfen ara sahneleri geçme derseniz geçmem. Vallahi geçmem, billahi geçmem.
Your lab coats, kids, because you get to run real experiments on real live rats while playing a fun game for the whole family. Run your rat through Vermin's Vortex Maze. It's the game that's just like you think you want.
Abi demin mesela
Liberty City commuters have been dealt a hard blow today when transport workers across the city took industrial action in sympathy for beleaguered ferry workers whose livelihoods are threatened by the construction of the new Porter Road Tunnel.
arkadaşlar bakın.
Neither side in this battle seems keen to give any ground.
Ya polis peşimden polis.
Union Chief Jane Hopper said yesterday that she will bring to his knees before she's licked.
Vice
More later on LC.
Vice seviyor arkadaşlar. Polis peşimde kaçıyor.
Take the pain, take the pain.
This ain't no good.
Mad ignorant drivers, man.
Oo.
Break all the rules. This ain't no school. Diamonds and jewels. Money is for fools. So scar on your face. The truth ain't your place. Keep up with my pace, or my wrath you'll taste. I'm like a psycho ninja. 44 in ya. When I'm done with ya, you'll be my prisoner. Like a psycho ninja. I'm poisoning ya.
Hemen Ryan'a gel.
I'm done with ya. You'll be my prisoner. Come on, feel the pain. From me, I'm at your brain.
Gel gel.
Feel the pain. From me, make you insane. Feel the pain. From me, I'm at your brain. Take the pain, take the pain, take the pain. This ain't no good.
Nereye gidiyoruz ya?
Boy, if that don't make your pinky stinky. DJ Michael Manual Override Hunt is going all day and all night, baby. Liberty City is the greatest town in America. Some say to me, Mike, that town is the trench with the stench.
Ya buradan çıkamaz mıyız ya?
I say, hey, once you go down this, you won't want to go down anywhere else. Listen to some important messages from our sponsors.
Ya
This is Head Radio.
vallahi
I'm Michael X Wound Hunt.
Head Radio. We're better than other stations.
Allah.
Because nobody wants the lips.
Hadi.
They want Head Radio.
There's nothing more intimate than your choice of toilet paper, except for maybe your choice of tampon, but that's another commercial.
Benim sanırım oyunda favori arabam bu ya. Sevdim ya. Keyfi nasıl?
The marketing department at Koala asked thousands of housewives their dream toilet.
Something with pretty colors matches my bathroom, ribbed and quilted for pleasure.
Acaba sigorta mısın?
An expensive brand that makes me feel superior, even when I'm on the john and constipated as hell.
Hope you got insurance.
Something patriotic that sends Australia a message. And no more skid marks.
Zor ya. Şuraya da park
So we designed these new improved Koala, paper that stops skid marks dead in their tracks.
acaba?
It's quilted because we all dream of wiping.
O arabadan atalım. Kafayı
Woman.
Ya dayı. Biraz öne gider misin? Ayıp lütfen.
Have you got the rhythm?
Güzel evime geldiysen ben bu arabayı
Do you got the moves?
gel.
Oh,
You can big city. I got something good.
Tell me, baby, what you got to
Right now, baby, let's get it started.
So, Vincenzo,
Dostum da ne geziyorsun?
I hope you can hit better than that.
Kavgaya var mısın? Neyse. Kavga kötü bir şey. Bu arada arkadaşlar kavga etmeyin. Kavga kötü bir şey.
Oh, man.
Vahşet. Abi hücum oldu mu? Oldu mu?
Listen, man. I told Kenny already.
Ben nereye gideceğim?
Trying to don't go there.
Gitmeyeceğim. Bu
It's tacos in there. Go back there, protect me.
Allah.
Sure, sure.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Man, tacos are dealing.
Arabayı düşürmüyor, kapıyı
Like a super
<laughs> Bagajım da çok güzel oldu. Güzel. 100 dolar. Evime gidiyorum. Arabayı park Lanet olsun adam. Kavga ediyor. Arkadaşlar oyun
Miss the Liberty City Mall Live Food Court Extravaganza, where DJ Michael, the Love Muscle, Battle of the Unsigned Bands. Winner receives a gift certificate to Zip. That's where I get cool bits. Hey man, that's the internet. It's mom all the time. When you're drunk and wear a dress, anything can happen.
Man,
Evet.
Kardeşim bu güzel. Çıkalım garaja. Bakalım Vice City'ye göre arabalar da garajda tamir oluyor mu? Yok, olmuyor. Bakalım görev mi var yoksa evime girebiliyor mu? Anlayacağım şimdi. Ha, güzel, evime. Takım elbise tek değişiyor mu acaba, aynı mı? Yok, aynıymış. Yo, değişti. Dur dur. Dur değişti, dur. Ben değiştirebiliyormuşum. Ya takım elbise ya bunu giyeceğim. Bunu giyelim ya. Ev kıyafeti olsun. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ben burada videoyu bitiriyorum. Daha fazla böyle videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bu videoyu zaten kanala yükleyeceğim. Yani tahminim bir akşam yüklerim bu videoyu kanala. Ne oluyor ya? Penceremiz de var. Polis ölmüş. Camdan atlayan. Neyse. Ben böyle videolar daha çekeceğim arkadaşlar. Bu bölümü gelecektir, emin olabilirsiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Video lütfen bir abonenizi alırım. Şöyle videoların gelmesi için bana lütfen yorumlarda yazın. Abi de bana şu videoyu çek. Ben sizin için zaten o videoları çekeceğim. Bir arkadaşım benden Hello Neighbor istedi. Ben onun kısa videosu zaten çektim. Uzun videosu da çekeceğim. Şu anlık diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sizi seviyorum. Gerçekten çok seviyorum. Her zaman kalbimdesiniz. Bir görüşeceğiz arkadaşlar. İyi yayınlar diyorum. İyi izlemeler diyorum. Bay bay arkadaşlar.